Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kız arkadaşımın hesabını kasacağım. Mükemmel bir atlayış yapıyoruz şu an. Hoppa, one man squad şeklinde tabii ki de. Şöyle inersem buradan silah bulabilirim diye düşünüyorum. Aman. Arkamdan silah bulursa bu arada büyük sıçtık. Bir tane kar doksan sekiz. Oo, Uzi de çıktı, rahatız. Kafamız rahat şu an. Hop. Gaston. Hadi kardeşim. Şöyle ilk killimizi seninle beraber alalım. Hatta şu D P'yi alırsak daha iyi olur diye düşündüm. Hemen şu kardeşimizi çekelim. İlk killimizi böylelikle almış olduk. İleride bir çatışma var. Hemen dahil olmak istiyorum. Oraya ne kadar kill alırsak burada o kadar iyi olur. Aha, kill de çekmişler. Allah kahretmesin ya. Ulan ben çekecektim ama. Şöyle diğer taraftan bakacağım. Aha. Suçluyu bulduk. Big Mouth ne yazıyor ya? Abi İngilizcemiz de yok ki. Hemen onun killini şuradan bir yerden çekersek çok iyi olur yalnız. Eyvah. Aa da killimi çaldı. Abol mu Abdol mu nesin? Kardeşim şimdi gelip senin ağzını burnunu kıracağım gerçekten. Yani bir insanın kilidi anca böyle çalınır ya. Nereden attı acaba? Sağ taraftan bir yerden duydum sesini ama. Evet, şuradan el bombası falan filan toplayalım. Burada bir yerde adam olabilir. Kendisi de ses vermedi. Vallahi loot yapıyorum. Buradan bir an önce ortaya açıp biliyorsunuz ki ikinci canı almamız gerekiyor. Vatoz da bulduk. Çok iyi oldu. Şu an ortalık sakin. İçeride on bir kişi yazıyor ama daha kimseyle karşılaşmadık. Bir tane killimizi çaldılar. Bir de skorumuz var. Oo, biri zıplıyor. Bak bak benimle beraber. Ben oraya atlıyorum. O da karşıya doğru geçti. Şöyle bir daha zıpladım. Aman aman orada bir adam var. Şöyle arkasına ama aşağı <laughs> düştü gerçekten. İğrenç bir pozisyon oldu. Şöyle iğneye basıp üstüne oynayacağım. İnşallah tabii üstüme atlamaz. Beni gördüm bilmiyorum. Baya pür dikkat karşıya bakıyordu. Şöyle bir şey yapalım. Hop. Bir tane daha. Aha da geldim. Selamun aleyküm. Aman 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 aman. Bu arkadaşıymış. Zero'nun kankası geliyor. Bayamadık da canımız da çok az. Üstümüze oynayacak sanırım. Aha da arkadan bir yardım ettiler. <laughs> O Abdo Bey görüştük en sonunda. Demek daha demin kilimi çalarsın. İşte Allah diyorum, ben başka bir şey söylemiyorum. Hemen şuradaki arkadaşı da çekelim. Şöyle bir şey yapalım biz sana. Bir fantazi yapalım kardeş. Sen bize göster. Hiç riske girmeden seni çekeyim. Heh, bravo kardeşim. Şöyle aşağıda indik mi hemen şimdi karşıya oynayacağız. Baloncuk nereye gitti lan? Hop üstüne doğru çıktım. Balkonda olabilir, emin değilim ama. Kardeş şu an ses vermiyor. Yani buradan ateş ettiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam derler ya. O şekilde buradan bize yardım etti ve gitti. İlahi bir güç de olabilir yani. Gerçekten çok zor durumdaydım o an. Şöyle aşağı doğru iniyorum ama hiç gram ses yok. Ah, çok hafif bir kıpırtı duydum. Aha bak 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 bak. Bana bot taklidi mi yapıyorsun burada gerçekten? Sana şöyle bir bomba göndereyim de. Güm. Aa inanılmaz. Yukarıda mı oğlum bu? Yo. Ses aşağıdan geliyor sanırım. Burada burada. Burada bize... Bak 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 bak. <laughs> Ya ya sen oğlum. Zumzumcu kırk dört. Zumzum ne oluyordu abi? Zumzumcu, zumzum satan mı yani? Neyse kötü espri yapmayacağım. Aha biri daha geldi.
Kardeşim seni de şöyle bayalım. Atro kardeş. Hemen seni de arkadaşlarının yanına gönderelim diyecektim. Herif uçtu sanırım diyecekti. Eh. Lan. Atro. M dördün de varmış Atro. Şöyle hemen karşıya oynuyorum abi. Orta açıldı sanırım. Daha içeride üç kişi daha var. Yani buradan üç kill daha çıkarabiliriz demektir. beş killimiz var. Şöyle içeri doğru geldim. Şu an ses soluk yok. Hemen şuradan P doksanda yiyelim. Yolumuza bakalım. Evet, vatozumuzu çalıştırdık ve buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Yani hiç ses vermiyorlar. Aha da biri de altımdan geçti tam yükselirken ama geri dönmeyeceğim. Yani kill kaçırmak istemiyorum. Güzel bir kill'le hesabımızı bir an önce yukarılara taşıyalım. Evet, şu karşıda bir çatışma var. Kardeşlerim orada birilerine sıkıyor. Hemen şu dağın eteğini alırsak ki o da bizi gördü herhalde. Aynen bak üstümüze oynuyor. Hemen şuraya aldık mı buradan vururuz diye düşünüyorum. Oo, bayağı yükseliyor kardeşim benim. Aha altta biri daha var. P doksandan şöyle onu indirdik. Oo, iyi denedi ha. Kardeş uçan kardeş herhalde. Dur oğlum. Ulan. E neyse. Şöyle M dörtten garantimizi alalım. Daha da burada kimse yok. Hemen canımızı dolduralım ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Kill lazım bize, kill. Şöyle Toki'ye doğru yanaştım. Burada kesinlikle bir çatışma vardır. Toki'nin boş olduğu zaman artık hayatım bitti an diyebilir miyiz? Bak orada birini gördüm. Hatta alt katta da biri var sanırım. Şöyle herhalde atlarız içeri ya. Yine biz garantiyi alalım da. Hop. Oo, yalnız pompalı var kardeşte. Karşıdan mı geldi ses? Buradan mı tam çözemedim ama. Aha karşıdan biri geliyor. Nolan. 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 Ne kadar kibar okudum. Aa biri daha. Aa mouse ne oldu oğlum? Yemin ederim mouse çıktı ha. Ateş ediyordum. Niye öyle bir şey oldu? Bug mı var? Nedir ya? Ses. Bak. Burada burada bunlar ya. Burada burada bak. Hop. Duydum. Şöyle bıraktım. Aman. Oğlum ne oluyor lan? İşte bak görüyor musun? Tam ben çıktım, onlar da Baba Pro. Benle beraber çıktı. Yalnız kız arkadaşımın ismini görünce bayağı bir üzülüyorlardır diye düşünüyorum gerçekten. Genelde öyle derler. Aa bizi kız vurdu bilmem ne, ağlıyorlardır tahminim. Bak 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 kaldırmada da sesler çıkıyor. Hemen abi üstlerine oynayalım. on kilimiz var. Şöyle çatıya aldık mı herhalde bunları taşlarız diye düşünüyorum. Şöyle çekil bakayım Vatozcum. Oo free severim. Bir araba daha geldi. Ulan nasıl düşmedin oğlum? Bir de korna çalıyorsun ha. Oğlum düşsene. Yine yukarı çıktım abi. Aha bak kaçıyor bak bak bak. Vay be. Kill adam. Aha biri çalıyor.
Yalnız biri ateş etti. Harbi kilimi çalıyordu bu arada. Nereden attığını göremedim ama şuradan olabilir. Yalnız onun kaldırmasını alırsam mük olur gerçekten. Ya bir de beni vuruyormuş. Harbiden çok üzülürüm ya. on üç kilimiz oldu abi. Hemen şundan kaldırmayı alalım. Garantimiz olsun. Can biterse hiç olmadık. Köşede belki şansımız olur kaldırmaya kendimize deyip yoluma koyulduk. Hala ateş eden yok. Nereden attı acaba? Toki'den mi attı diyeceğim ama Toki'de daha demin iki kişi vardı. Onları temizledik. Şurada drop var. Drop'a doğru bir bakalım. Abi drop temiz. Vallahi kimsecikler yok ya. Vallahi artık drop kovalıyorum abi. Burada bir drop atmış da araç da var. Evet araç da burada. Beyler beni görmediniz mi gerçekten? Şaka mı bu? Aa! Yasin. Yasin. <laughs> Yasin ve kil adam. Daha deminki kil adam değil mi bu? Abi yani görmediler diye düşünüyorum. Görmemişlerdir herhalde. İnsan birazcık tepki verir. Hakikaten komik bir durumdu ya. Hani beni görünce çok iyiydi. Hani böyle kıpırdamazsak sanki görmeyecekmişim gibi ben onları. Evet, Red Zone'un altında riskli bir serüven ve orada giden bir kardeş. O da galiba yapay zeka olabilir. Emin değilim. Öyle yürüyor yani. Daha demin kardeş buradan kaldırdı kil adamı. Ondan sonra yola çıktılar ama beni görünce Nelson. Nelson da Galatasaraylılar bu aralar Nelson'a bayağı bir sinirlidir diye düşünüyorum. Beşiktaş maçından. Neyse fazla konusunu açmayayım. Evet şimdi yola koyulduk tekrardan. Şöyle yukarılara doğru tekrardan bir hücum edelim. Aha. Bak. Vallahi gördüm onu kamuflajıyla. Acaba mı dedim. Ses verdi Allah'tan. Şöyle onu balon yaptım. Hatta şöyle ineyim mi diyeceğim ama başka arkadaşı var mı diye de bakıyorum. Oo, bir kardeş daha geldi aramıza katıldı. Şöyle bir insem mi ne yapsam? Oo, o da onu tarıyor. Dur dur dur. Bir dakika, birbirinizi vurmayın. Oğlum herkes birbirine sıkıyor şu an. <laughs> Woohoo, Momo. Kardeşler sağ olsunlar. Oo, biri daha geldi yalnız. Niye öyle herkes birbirine girdi? Yalnız beni görürlerse şu an çok sıkıntı. Acaba gördüler mi? Ben hatta şunu alsam yürüsem mi diye düşünüyorum. Onlar nereye gitti abi? Ee, garajın üstüne çıktılar. Onlar beni gördü demektir. Ben hemen şunlara şöyle pozisyon alsam. Ulan C'ye bastım <laughs> yanlışlıkla. Atma. Atma. Bak ben atarsam kırarım kafanı. Şöyle seni gördüm. Aa! Çağlar'ı baydık ama Çağlar'ın kaldırması var. Oradan da bir yandan bana atıyor. Yalnız pano gözükmedi abi daha demin. Niye öyle oldu ya? Ben adama sıkıyorum sanıyorum. Meğersem sıkamıyormuşum. Hemen şöyle vatozumuzdan tekrardan pozisyonumuzu alalım. Şu evlerin oradan rahat görürüz diye düşünüyorum. Onları da temizlersem yirmi kile ulaşmış olacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber. Bak şimdi. Çağlar. Çağlar sana şuralardan bir şov yapayım. Bak şimdi. Araba alıp yürüyecek misiniz gerçekten? Bak ya. Allah'ım duvara takılacak zaman mıydı gerçekten? Abi kaçıyorlar benden ya. İnanılmaz. Oo, bir de fight diyorlar. Köprüde bir fight döndürüyorlar kardeşlerim. Aman ben bir yere takıldım şu an. Bak alttan da biri susturucu öyle çok, çok fena. Bak altta. Altta bir yerde bu. Ama nereden atıyor? Bir daha atar mısın kardeşim? Sana zahmet. Nerede oğlum bu? Aha gördüm.
Evet, patates. yüz bir. Kardeşim biraz kör oldum ama yine de senin killini aldık. on dokuz killimiz var. Şu ikiliyi yakalamam lazım. Yoksa benden önce önümden temizliğe temizliğe gidiyorlar ve benim kill rekoruma engel olacaklar. Bu maçlık tabii kill rekoru. Bak gene sağdan M yirmi dört atıyor. Hatta şuradan bak. Nerede bunlar? Kayada. Oo, yalnız bak Vatoz'un canını alıyorsunuz. Sinirlerim geriliyor. Artık kaçmayın, savaşalım. Bak ben tekim. Bak şimdi, bak şimdi, bak. Bak şimdi. Ya bu mouse ni- niye çıkıyor abi? Ben basmıyorum da tuşa. Kaçın kaçın. Kaçın geliyorum, kaçın. Kaçın, nereye gideceksin? Tahminim şöyle balkonluya doğru çıkacaksınız. İkiz dingiller. Ben sizden önce şöyle çıkarsam bu sefer sizi kapana kıstıracağım. Yeter artık yani. Kaçmayın, savaşalım abi. Maç bitti. Ya gel bakayım, gel. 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 Abi düşeceksin mi artık ya? İnanılmaz gerçekten. He, alan dışısınız da. Ne olacak şimdi? Bak hala Vatoz'a vuruyor, görüyorsunuz değil mi? Vur oğlum vur. Bir çık da kafana böyle Diyarbakır karpuzu gibi bir ikiye ayırayım da keyfim yerine gelsin. Gerçekten canım çok sıkıldı. Şöyle Çağlar'ı baydım. Ah be. Oğlum düşmüyor lan. Bir göster. Çok güzel E S yedin. Kobelius alana düştü. Neyse Çağlar'ın killini aldık, hiç olmadık. Onlardan gidip loot yapmam lazım. Dünya kadar mermi harcadım. Neyse mermimizi aldık, yolumuza koyulduk. Kaldı iki kişi. Onlar da alan bayağı bir dar, aşağıdadırlar diye düşünüyorum. Şöyle drop'un orada sanki bir hareketlilik gördüm. Ben mi yanlış gördüm? Evet. Kardeşimiz burada. Nerede bu ya? Aa bak bak bak. Biri karşıya yüzdü. Harley Quinn. Hmm. Diğer kardeşimiz nerede acaba? Biri daha <laughs> yüzüyor galiba karşıya. <laughs> Yüzerek karşıya geçiyorlar. Acaba şeyleri yok mu ya? Hemen altımda. Aa, bak çıktı. Bak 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 bak. Vay be. Oyuncu. Player. Ben şöyle alana bir gideyim de kendimi garantileyeyim. Herhalde üstüme oynayacak. Aha. Evet, yirmi iki kill ile oyunu birinci olarak tamamladık arkadaşlar. Yani basitti diyebiliriz. Çok da zorlanmadım. Bakalım kaç damage atmışız, hep beraber bir göz gezdirelim. Evet, yirmi iki kill, üç bin yüz yirmi üç hasarla oyunumuzu tamamladık arkadaşlar. Dediğim gibi One Man Squad olarak kız arkadaşımın hesabını bu şekilde kasacağım. Umarım sizler de izleyip keyif alıp beğeni butonlarına asılırsınız. Abone olup yorum yaparsanız beni de çok memnun edersiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.